Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere en çok yapmış olduğum kekin tarifini vereceğim. Ee, dediğim gibi ara ara böyle hayatımdan kesitlerle YouTube'da sizlerleyim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Baştan da söylüyorum, sonradan da söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu kabın içine üç tane yumurta e, ve bir buçuk e, su bardağı da şeker koydum. Normal e, şeker, toz, aman toz şeker, yani pudra şekeri değil. Evet, şöyle göstereceğim sizlere de. Şu şekilde görüyor musunuz bilmiyorum ama köpük köpük oldu. Biraz tezgahım batacak ama yapacak bir şey yok. Bu benim ilk tarif verme deneyimim. <laughs> Bu arada heyecandan şöyle kapağımı kapatmayı unutmuşum. Bu e, kabımı da sorarsınız muhtemelen. Yani şimdi nerelerde var bilmiyorum ama ben züccaciyelerde falan var mı bilmiyorum ama ben Tupper'dan almıştım bu kabımı ve o kadar güzel, yararlı bir kap ki yani böyle karıştırırken hiçbir şeyinizi etrafa saçmıyor. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, kabımı da hazırladım bu arada, kek kabımı. Şöyle şimdi içine ilk önce kakaosundan başlamayalım. Sütünü dökelim. Bir buçuk su bardağı sütünü döküyoruz. Şöyle bir buçuk su bardağı süt. Ben öyle kaplara falan koymuyorum. Belki ilerleyen zamanda koyarım ama şu an koymuyorum. Ee, gelişi güzel anlatıyorum <laughs> sizlere. Bu benim en çok yapmış olduğum kek ee, ve gerçekten çok güzel kabarıyor. İnşallah bu defa da e, tuttururuz. Sıvı yağ da arkadaşlar yarım su bardağı. Hop, koyuyoruz. Bu kadar. Sonrasında normalde e, üç kaşık kakao ama bunda muhtemelen ya üç var ya dört var. Ben direkt bir paketi boşaltacağım. Ama siz kendiniz uyguladığınızda ne yapıyorsunuz? üç kaşık koyuyorsunuz veya artık damak zevkinize kalmış arkadaşlar. Şu şekilde bunu da boşalttık. Ve onun haricinde şekerin vanilin, yani şekerin vanilin de ben koyuyorum. Normalde bazıları unla birlikte koyuyor veya undan sonra da koyabiliyor ama ben bu şekilde koymayı tercih ediyorum. Kabartma tozu normalde bir tane ama ben ne yapıyorum keklerimin daha güzel kabarması için iki tane koyuyorum. <laughs> Yani herkesin aslında farklı farklı e, deneyimleri var bu kabartma konusunda ama ben iki tane kullanmayı tercih ediyorum. Karbonat falan da koyanlar var. Ben direkt bunu koyuyorum. İki tane koydum. Bir tane vanilin, iki tane de kabartma tozu koy. Şöyle birazcık yapalım. Çok fazla bozulmasın etraf.
Evet, şimdi tekrardan çırpmaya başlıyorum. Evet, tekrardan bir çırpma işleminden sonra unumu da koyacağım. Ve çırpma işlemi bitirip unumu koymadan önce arkadaşlar fırınımı yakmak istiyorum. Şöyle göstereyim. E, iki taraflı fan olarak yapıyorum. E, şu an tripod'dan beni görüyor musunuz bilmiyorum ama e, derecemi de şöyle yüz seksen dereceye getireceğim. Fırınım ısına koysun çünkü önceden ısıtılmış fırına koymam gerekiyor. Ve unu. <laughs> Şimdi unu aslında e, ölçü olarak vermem ne kadar doğru olur inanın bilmiyorum. <laughs> Çünkü ben birazcık göz kararı koyuyorum. Ee, bilmiyorum ya. Onu herhalde göz kararı <laughs> koymanız gerekecek. Ay. Neyse yani hani zaten kek yaptığımızdan biliriz. E, kulak memesi kıvamında alabildiğince un derler genelde. Çünkü herkesin e, zevkleri, tat veya hani kimisi daha böyle yumuşak sever, kimisi sert sever. Farklıdır ya o konuda. <laughs> O yüzden kendinize göre ölçü koyunuz diyorum sizlere. Ve şöyle tekrardan tozumasın diye karıştırıyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Evet hanımlar. Şöyle batmış yerime şunu koyayım. Sonradan orayı temizleyeceğim. <laughs> En sevmediğim de iş o, biliyor musunuz? <laughs> Böyle e, ben yapayım hep arkamdan biri toplasın istemişimdir. Şimdi sizlere şöyle bakalım, gösterelim kekimi. Ve görmüş olduğunuz gibi köpük köpük bir kekim var. <laughs> Şimdi kalıbımı boşaltacağım. Sonra da önceden ısıtılmış fırınıma vereceğim. Ve inşallah pişecek. <laughs> Sonrasında da
Kek hamurumu kalıbıma döktüm ve birazdan fırına vereceğim. Ama vermeden önce ne yapıyorum? Eşit şekilde şişmesi, hani böyle eşitsizlik olmasın diye birkaç defa tezgaha vuruyorum. Görmüş olduğunuz gibi balonlar patlıyor. İnşallah eşit bir şekilde pişecek. Ee, ama yalnız biraz duru yapmış gibiyim. <laughs> İlk bölümün heyecanına verin lütfen. Bakalım hakkımda hayırlısı olsun, inşallah tutturabilirim bu defa. Şöyle, evet, hadi bakalım, bismillah. Güle güle.
Evet arkadaşlar, otuz dakikalık bir serüvenin ardından kekim pişti. Şöyle E, çok şükür ki çok fazla sıvı yapmamışım ve görmüş olduğunuz gibi gayet eşit bir şekilde pişti çok şükür. <laughs> İlk videom olmasına rağmen güzel iş çıkardım bence. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi kekimin piştiğini görebiliyorsunuz. Bir kek kalıntısı kalmadı e, çubuğumda. Şu şekilde e, delikler açıyorum ki kekimi ıslatacağım şimdi birazdan. E, her, her yerine eşit bir şekilde dağılsın. İyice güzelce ıslansın. Bunu istiyorum. Kekim çok şükür ki çıktı. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrardan şöyle yapalım. Şunu da şimdi ıslatma evresini yapacağım. Çünkü bu şekilde ıslatmayı daha uygun buluyorum ben. Hem daha fazla bir yere dağılmıyor süt. Şimdi şu şekilde sütümü doldurdum. Bayağı yani sıcağı sıcağına e, ıslatıyorum ki sütü daha iyi çeksin. Soğuk süt, sıcak sıcak kek e, güzel oluyor bence. Bir deneyin. Belki de deneyenleriniz vardır. Şu şekilde ıslatacağım. Çünkü eğer bu kapta ıslatmış olsaydım arkadaşlar, yani kekin yarısı sütü alacaktı, yarısı da almayacaktı. O yüzden kendimce ben de böyle bir yöntem buldum. Ee, belki daha önce denemişler olabilir ama deneyenler, ben yeni başladım ve şu şekilde yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir ıslatıyorum. Çünkü neden? Islak kek. Benim kendime öz tarifim. Tabii birazcık da şey almışlığım olabilir ama çoğu şeyini kendim yaptım yani. <laughs> Mesela aldığım yerde tarifinde bu şekilde ıslatmıyorlardı ki normal üstüne direkt döküyorlardı. Ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Birazcık içine çeksin. Sonrasında da zaten... Aa, ne yaptık?
Pasta.
Pasta yaptık. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi süsleyeceğiz.
Gibi süzüyoruz.
Çikolata sosumuzu döktük. Evet.
Evet.
Kekimiz bitti.
Kimi bitti.
Hepinize afiyet olsun.
Hepinize afiyet olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Öp bakalım anne. Oh, kanalımıza
Hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Abone olmayı,
Unutmayın.
kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.